Bakın altını çiziyorum. Bu benim iddiam değil. Yunan basını iddia veriyor. Bu iddiayı söylüyor. Yunan kurmaylarının Türkiye ile alakalı çok büyük bir kriz yaşayacağı tarihi veriyor. Nedir bu tarih? 25 Aralık. Niye bu tarihe dem vuruyorlar? Yunan gazeteci Vaksevanis de Noel'i İzmir'de kutlayacağız. Büyük bir şölene hazırlıklı olun başlığında çok önemli bir haber de yaptı. İki efendim geminin de bu anlamda karşı karşıya gelmesi, Türk-Amerika karşıtlığının da burada olması tesadüf değil. Her alanda olduğu gibi Amerika sahada da yine bizim karşımızda. İlk defa duyacağınız bilgileri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizle karşınızdayız. Sevgili dostlar, Yunanistan, yani daha önceleri de çok söyledik, Girit'in güneyinde özellikle sondaj çalışmaları kapsamında bir nevi Türkiye ile Libya'nın yaptığı hidrokarbon anlaşmasını bozmak için elinden geleni yapıyor. Şimdi de Girit'in güneyinde hem 12 mil hususunu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi olarak hazırlayıp Birleşmiş Milletler'e sunacak. Şu an onunla alakalı bir çalışma yapılıyor, sunacaklar. Hem de buralarda Amerikalı enerji şirketi Exxon Mobil'in Sanko Swift gemisiyle alakalı araştırmalara başlıyorlar. Şu anda Yunan televizyonlarında hemen hemen her yerde ve Yunan basınında hepsinde, bakın Tinea'dan tutun Katamirini'ye kadar, Pentepostagma'ya kadar hepsinde şu anda Girit gündemde. Uzun zamandır da böyle devam ediyor. Biz Girit'le alakalı video çektiğimizde bu hususları özellikle gelecek dönemde daha çok Girit'in konuşulacağı, Yunan-Türk krizinin odak noktasının Girit olacağını özellikle delilleriyle anlatmıştık. Şimdi bakıyorum efendim ana akım medya vesaire, işte bizim bu basın daha yeni yeni bu Girit'le alakalı haberleri veriyor. Halbuki Girit konusu hakikaten çok çok önemli hale gelmiş. Sadece Türkiye'yi değil, Libya'yı da ilgilendiren Libya MEB'ine özellikle Yunanistan'ın yaptığı bu tacizler Libya'yı da harekete geçirmiş durumda. Şimdi bir kere bunu görmemiz lazım. Yunanistan'ın bu saldırgan tutumu devam ederken Yunanistan bunu her fırsatta haklı olduğu gerekçesini ortaya koyarak güya efendim işte uluslararası kuruluşlar, Avrupa Birliği vesaire, zaten çoğu Yunanistan'ın yanında, bunu görüyoruz. Yunanistan'ın arkasında. O yüzden Yunanistan da bunları meşru bir hareketmiş gibi yaparak Türkiye'nin bu anlamda kendi meşruiyetini koruması, Libya veya Libya'nın ikisinin birlikte yapılacak olan buradaki karşı adımları Yunanistan'a karşı düşmanca tavır olarak söylüyor. Niko Dendias da sürekli, bu Yunanistan Dışişleri Bakanı, her fırsatta Türkiye'nin işte bu hususta saldırgan bir tutum izlediğini söylüyor. Uluslararası arenada da bu izlenimi oluşturmak istiyor. Halbuki bakın hep söylüyoruz. Yani Türkiye'yi bu konuda mecbur bırakıyorlar. Türkiye kendi egemenliği kapsamında yaptıkları anlaşmanın da gereğini yerine getirmek çerçevesinde kendi münhasır ekonomik bölge deniz yetki anlaşmasına müdahalede sessiz mi kalması lazım? Yani bunu mu istiyorlar? Siz hiç sesinizi çıkarmayın. Buradaki hidrokarbon yataklarına biz Amerikalı şirketle beraber efendim el koyacağız, kendimiz araştıracağız. Bunu yapmak istiyorlar. Türkiye de buna izin vermeyecek. Ve vermeyeceğinin de sinyallerini geçenler daha yakın yakın yeni Sayın Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez güzel bir şekilde açıkladı. Çok yeni bir müjde verdi. Nedir bu? Abdülhamit Han sondaj gemimizin Doğu Akdeniz'de yeni araştırmalara başlayacağını iki yerde, çok önemli iki yerde, Yunan basını hemen bunu tehdit olarak algıladı. Kendi basınında da bu şekilde verdi. Yeni aramalar yapacağını bildirdi. Bakın bu çok önemli sevgili dostlar. Özellikle Abdülhamit Han sondaj gemimizin Doğu Akdeniz'de belirtilen bölgeler çerçevesinde araştırma yapması bizi Exxon Mobil'ın oradaki Sanko Swift gemisiyle karşı karşıya getirecek. Yunanistan o kadar çok kurnazca hamleler yapmaya çalışıyor ki, bakın sahada orada Amerikalı şirket var. Amerikan bandıralı gemi var, şu var, bu var. İşte Türkiye buna müdahale edemez gerekçesiyle hareket ediyor ama çok net bir şey var ki o da sahada Amerika ile Türkiye, yani bir tarafta Sanko Swift gemisi, bir tarafta Abdülhamit Han gemisi karşı karşıya gelecek gibi duruyor. Bu da çok çok önem teşkil ediyor. Tabii bu hususlar çerçevesinde incelediğimizde çok net bir şekilde Türkiye'nin sahada attığı her adımda, bakın istisnasız, sadece Doğu Akdeniz için, Ege için bunu söylemiyorum. Yani terör örgütlerine operasyon yapacak Türkiye, Amerika karşısında. Ermenistan biliyorsunuz Azerbaycan Karabağ olaylarında Türkiye müdahil oluyor. Hop, Pelosi'nin uçağı Ermenistan'a iniyor. Amerika karşımızda. Diğer taraflarda hemen hemen her yerde Türk Devletleri Teşkilatı'nda Kıbrıs'ın gözlemci sıfatıyla katılması çok çok önemli. Türkiye Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıttırmaya çalışıyor. Hop, Amerika'dan efendim çok önemli açıklamalar geliyor. Deyim yerindeyse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sözde devlet güya o şekilde anımsatarak askerinin adada işgalci konumunda olduğunu söylüyorlar. Türkiye'nin bunu yapmasını doğru bulmuyorlar. Neymiş efendim? Yapılan anlaşma. Güney Kıbrıs Rum yönetimi onu kapsamıyor mu bu? O da aynı statüye sahip ama Avrupa Birliği ülkesi. Avrupa Birliği'ni almayı biliyorlar. Ya hatta NATO'ya bile alınması konuşuluyor yani, çok önemli. Şimdi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu anlamda tanıtılması Birilerinin gözüne batıyor. Niye? Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanıtılırsa Türkiye'nin ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin özellikle diğer ülkelerle beraber yapacağı ve atacağı adımlar, yeni anlaşmalar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bölgede ve bölgenin dengesini değiştirici şekilde çok önemli bir takım adımlar atmasına vesile olabilir. Bunu görmemiz lazım. Bu çok net. Daha önce söyledim. Suriye ile Magosa'dan Lazkiye Limanı'na yapılacak deniz yetki anlaşmasından bahsetmiştim. Bu bir Türk kapısıdır sevgili dostlar. Doğu Akdeniz'de Türkiye, Türk devleti bir Türk kapısı oluşturmaya çalışıyor. Libya ile bunun bir kapısının kısmını attı. Yani bir kısım, o kapının bir kısmının adımını attı. Şimdi Suriye ile de Magosa'dan Lazkiye'ye bu adım attığı zaman Türk kapısı Doğu Akdeniz'de çok belirleyici bir faktör olarak karşımıza çıkar. Yunanistan'ın hiç istemeyeceği bir olay. Sadece Yunanistan'ın değil, o yüzden birlikte hareket ediyorlar. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin de, hatta Mısır'ın da, İsrail'in de, Lübnan'ın da istemeyeceği bir şey. Yani bu hususları çok iyi incelememiz lazım. Yunanistan'ın özellikle Girit'in güneyinde yeni Navtex ilan etmesi açık açık Türkiye'ye de bir meydan okumadır. Çok açık ve net. Bunları kabullenirseniz yarın gelir Midilli'nin hemen dibinde, efendim Sakız'ın dibinde, Sakız Adası bize 3000 uzaklıktaki bir ada. Buralarda da utanmadan, efendim sıkılmadan, çekinmeden Navtex ilan ederler. O yüzden bu karara karşı Türkiye sağlam adımlar atmalı. Girit'in güneyinde alınan yeni Navtex'i biz kesinlikle kabul etmeyeceğimizi de her türlü bildirmeliyiz. Abdülhamit Han sondaj gemimizin de özellikle 16. parselde Girit'in güneyinde o bizim hidrokarbon anlaşmaları yaptığımız deniz yetki anlaşmasının olduğu 16. parselde aramalara başlaması çok çok elzem. Bunu bir kere yapmamız lazım. Bu çok önemli. Yunanistan bunları düşünerek, bakın çok önemli, şimdi bir şey söyleyeceğim. Yunanistan yeni tarif verdi. Bunları düşünerek özellikle hareket ediyor ve yaklaşan Türk-Yunan krizinin çok yakın olduğunu, bunun özellikle de yakın zamanda gerçekleşebileceği ihtimaline göre Yunanistan'ın da hazırlık yaptığını söyledi. Şimdi birazdan o tarihe geleceğim. Bu arada bakın bu altını çiziyorum. Artık yoruldum. Bu 8 Kasım hususuyla alakalı Allah aşkına bakın kanalımızda video var. Yani bir short videosu yaptık, kısa. Kısa bir video. 8 Kasım'ı Yunan basını verdi. Bunu da biz defaatle söyledik. Zaten Yunan basını da diyordu ki 8 Kasım'dan sonra Türkiye'nin Yunanistan'a saldırmasını kabul eden 7 faktör diyordu. Yani bundan ne anlıyorsunuz ben çok merak ediyorum. 8 Kasım'dan sonra, bak sonra diyor. Sonra 8 Kasım demiyor. Biz de videolarımızda söylemediğimizi açık açık burada o videoları birleştirdik. O shorts videosunda lütfen izleyin. Yani sizlerin daha iyi anlaması için de o videoyu yaptık. Bazı arkadaşlarım. Yani bazı arkadaşlar bunu diline dolamış. Sanki ben 8 Kasım'da Yunanistan Türkiye ile savaş yapacak demişim gibi bir algı oluşturuyorlar. Yani çok yanlış sevgili dostlar. Bizim kemik takipçilerimiz böyle bir şey söylemediğimizi, bunun Yunan basınında çıktığını, 8 Kasım'dan sonra Erdoğan'ın Yunanistan'a saldırmasını kabul eden 7 faktör başlıklı bir efendim haber yayınladığını zaten biliyor kemik takipçilerimiz. Özellikle yine söyleyeceğim, buradaki tarih de benim verdiğim bir tarih değil. Yunan basını böyle söylüyor. Çok da iddialı bir tarih veriyor.
Bakın birazdan söyleyeceğim. Ne diyor Yunan basını? Skandal bir öngörüde bulunuyor. Şimdi Yunan basını diyor ki Türk-Yunan krizinin özellikle yakın olacağı tarihe ışık tutuyor. Nedir bu? Kardak krizinin, bakın ne diyor? Yunan kurmayları yakın gelecekte muhtemelen Kardak krizinin yıl dönümüne yakın bir zamanda daha büyük bir Türk-Yunan krizi hazırlanıyor diyor. Şimdi bunu Yunan kurmayları söylüyor. Yunan basını bu iddiayı ortaya atıyor. Yani Yunan basınına göre Kardak krizinin yıl dönümüne doğru veya yıl dönümünde işte neyse parantezinde vermiş orada haberde. Orada Kardak krizine dikkat ediyor. Yani orada işte Yunanca kelimesiyle veriyor. Bu da 25 Aralık'a tekamül ediyor. Yani Kardak krizi biliyorsunuz 25 Aralık tarihinde olmuştu 1995. Şimdi buna özellikle dikkat çekiyor Yunan basını ve diyor ki bunun için biz diyor bunun için Yunan basını Rafale savaş uçakları alındı. Bunun için aldık diyor. Ve Exocet, bakın çok önemli. Exocet gemi savar füzelerinin ateşleme simülasyonuna da başlandı. Eğer Yunan basını diyor yine, eğer düğüm bir noktaya gelirse olaylar, Yunan Silahlı Kuvvetleri tüm olasılıklar için hazır bir stratejik silah sistemleri platformuna sahip olacak. Bakın çok net bir şekilde Yunan basında çıkan iddia. Yani Yunan basını Kardak krizinin yıl dönümünde büyük bir Türk-Yunan krizinden bahsediyor. Bu çok önemli. Bir daha söylüyorum, net anlaşılsın diye söylüyorum. Yani bu kadar söylemem bile abesle iştigal ama söylüyoruz. Bu benim verdiğim bir tarih değil. Bu Yunan basını veriyor bu tarihi. Ben vermiyorum, tarih vermiyorum. Yunan basını böyle diyor. Ben de bunu size anlatıyorum. Hazırlıklı oluruz. Tabii ki devletimiz her şeye hazırlıklı. Siz de bunu bilin istiyorum. Çünkü ana akım medyada yer almayan bir haber. Dolayısıyla bunu sizlere belki de ilk elden Türkiye'de bizim aktarmamız bizim için de gurur verici bir olay. Bunları aktarıyoruz ki hazır ol cenge, ister isen sulh salah anlayışında da hareket ettiğimizin bir göstergesi olarak bunu kabul edin. Yani biz her türlü zaten Türk devleti hazır ama Türk milleti de psikolojikmen ve diğer ruhen buna hazır olması gerekli. Bakın Yunan basında çıkan iddialar yenilir yutulur iddialar değil. Özellikle bunu da bahsetmek istedim. Şimdi bu arada biliyorsunuz The Economist çok önemli kapaklar yapıyor. Oradan mesajlar veriyor. Şimdi The Economist'in 2023 için 10 tahmin, özellikle 10 tahmin yaşanması muhtemel olayları sıraladığı sayısı da var. Bu sayıda 5. maddede, yani bu 10 tahminin 5. maddesinde Türkiye'nin Yunanistan'a müdahale edebilir detayı çok çok önemli. Bakın bu da Ekonomist'te çıkan bir husus. 10 maddelik yaşanması, 2023 yaşanması muhtemel olayları anlattığı bir haberde, şeyde, yazıda Ekonomist'te çıkan bu önemli bir başlık. Bu başlıkta 5. maddede, yani 10 maddelik maddenin 5. maddesinde bir Türk-Yunan savaşından bahsediyor.
Bu da çok önemli. Bunu da özellikle size aktarmak istedim. Bir husus daha var. Kapatmadan onu da söyleyeyim. Yunanistan'da bu İHA hususu sürekli gündemde. Yani kendi İHA'ları da bu sefer gündemde. Yunanistan yeni İHA yapımlarına, SİHA yapımlarına başlayacağını açıkladı. Özellikle Atina Üniversitesi başta olmak üzere ülkenin seçkin üniversiteleriyle kendi Savunma Bakanlığı'nın beraber yürüteceği projeleri açıkladı. Ve üstüne üstün bir de daha projeyken bile Türkiye'yi tehdit ediyor. Ne diyor biliyor musunuz? Bakın Yunan basınının attığı manşet. Gece biz de geleceğiz başlıkları atıyor. Hani Sayın Cumhurbaşkanı demişti ya, bir gece ansızın gelebiliriz. Onlar da ona mukabil gece biz de geleceğiz diyor. Daha bir projeniz yok kardeşim. Projeye başlayacaklar. Daha başlarken tehdit ediyor. Yani en son yaptıklarını gördük. Kartondan bir İHA yapmışlar. Her yerde onun haberini veriyorlar. Hayret ediyorum. Yani bu şekilde yapılıp da tehdit edilmesi de Türkiye'ye karşı Yunanistan'ın aslında kimlere güvendiğinin de bir nevi tezahürü. Onu da görüyoruz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Belki de Türkiye'de ilk defa duyacağınız bilgileri sizlere sunmaya çalışıyoruz. Bir hafta sonra, iki hafta sonra belki ana akım medya bahseder veya bahsetmez ama biz bunu söylüyoruz. Yunanistan basınının verdiği tarih önemli. Kardak krizine dikkat çekiyor. O da 25 Aralık'a tekamül ediyor. Göreceğiz bakalım neler olacak. Ekonomist dergisinin aynı şekilde 5. maddesi Türk-Yunan krizine, savaşına başlayacağını söylemesi, Türkiye'nin Yunanistan'a müdahalede bulunabileceğini söylemesi, bütün bu hususları topladığınızda hakikaten kaçınılmaz, özellikle kaçınılmaz bir savaş durumuna doğru gidiyoruz. Bakın şunu da unutmayın. Sular çağlanmadan durulmaz. Bu çok net, açık bir şekilde önümüzde duruyor. Birileri bizi savaş çığırtkanlığıyla suçluya dursun. Dünya şu anda çok büyük savaşlara gebe, çok büyük çatışma alanlarına gebe. Özellikle bu kış çok çok sert geçecek. Bunu da hep birlikte göreceğiz. Hoşça kalın.